Saadet Partisi'nin ve diğer bütün partilerin davetlileri, Sayın Divan, Cesurlar Hareketi'nin neferleri, İYİ Partili dava arkadaşlarım, genel kurulumuza hoş geldiniz. Selam ve saygılarımı sunuyorum. Muhabbetle kucaklıyorum. Bugün Afyonkarahisar'ımızın mihenk taşı olan İYİ Parti'mizin Merkez İlçe Başkanlığı Kongresi'nde bu denli inançlı, heyecanlı kalabalıklar görmek bizim için onur ve gurur verici inanın. Bu kongremizin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Dedik ya, adı Cesurlar Hareketi. Bu partiyi biz gerçekten çok ciddi zorluklarla hep beraber kurduk. Rabbime hamdolsun ki partimizin kurulduğu yer olan Beyaz Saray Düğün Salonu'nda tekrar iki buçuk yıl sonra gene aynı yerde genel kurulu yapmak bize nasip oldu. Buranın sanırım uğrundandır. Ayrıyeten Ömer Karaağaç abime de desteklerinden dolayı her seferinde kapısını bizde açmasından kaynaklı çok teşekkür ederim. Bu partiyi hep beraber kurduk. Taşında, toprağında, en ufak tuğlasında hep beraber birbirimizin teker teker emekleri var. Alın terimiz mevcut. Gecemizi gündüzümüze kattık.
Sevinçle bu partinin şemsiyesi altında toplandık. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bizim öğrendiklerimizin dışında bir şeyler yanlış gitmekteydi. Biz çocukluğumuzda andımızı okurduk ve en sonunda da varlığım Türk varlığına armağan olsun derdik. Ne mutlu Türk'üm diyene derdik. Sebepsiz yere kaldırıldı, boynumuzu büktük. Yargıda kazanmamıza rağmen okullarımızda hala okutulmuyor. Evet, tekrar söyleteceğiz. Evet, İYİ Parti iktidar olduğu gün andımızı yavrularımıza söyleteceğiz. Biz Türk'üz derken Türkiye Cumhuriyeti nüfus cüzdanı olan herkesi Türk kabul etmiş asil bir milletin evladıyız.
Türkiye'nin siyaseten darboğaza girdiği günlerde Cesurlar Hareketi olarak ortaya çıkan İYİ Parti'mizin Son seçimlerde gerek mahalli idareler gerekse ittifak halinde girilen Cumhurbaşkanlığı seçiminde son derece etkili, kilit önemde bir parti olduğu, kuruluşunun üzerinden çok kısa zaman geçmiş olmasına rağmen en etkili, en etkin ve karar alma mekanizmalarında rolü olan bir parti haline geldiğini gururla müşahede ediyoruz. Bunda gönlünden, beyninden ne geçiyorsa onu herkesle paylaşabilen liderimiz Sayın Meral Akşener'in rolü son derece büyüktür.
Bize rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. İkinci husus, bugün Kadınlar Günü. Salonda açıkçası çok fazla da olmasa hanımefendilerin gününü kutluyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Hepsini saygıyla selamlıyorum. Kıymetli dostlar, <clears throat> Türkiye'nin bugünkü durumunu biraz önce Sayın Bakanım, Sayın İl Başkanım ve bundan sonra konuşacaklar da ben dahil temas edecek. Herkes biliyor ki Türkiye maalesef iyi durumda değil. İyi yönetilmiyor. yirmi senedir Türkiye'yi yönettiğini bildiğimiz Adalet Kalkınma Partisi maalesef Adalet Kalkınma değil, aldatma, kandırma partisi haline gelmiştir.
Doğru bildiğiniz davada kalabalıklara karşı yürüyebiliyor musunuz? İşte er kişinin hakkı olan da böyle bir yürüyüştür. Sizler er kişinin hakkı olan bir yürüyüşü tercih ettiniz. Ne mutlu sizlere, ne mutlu bizlere. Tertemiz bir siyaseti sadece konuşarak değil, yaşantımızda da iyiliği kendimize rehber edinerek siyasi yaşantımıza devam ediyoruz. Kendimiz yapmadıktan sonra birilerine yapın demek çok kolay arkadaşlar. Önce kendi nefsimizde iyi olmak, devamlı iyilik telkin etmek, insanlarımıza umut aşılamak ve gerçekten milletimizin ihtiyacı olan kardeşliği ve huzuru telkin etmek, helesi böyle bir Türkiye şartlarında çok daha önemli.